Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir kutu dolusu markadan gelen ürünleri birlikte açacağız. Lafı daha fazla uzatmadan hadi gelin videoya geçelim. Şimdi bir sürü denebunu nokta com'dan gelen kutular var. Onları açmak istiyorum öncelikle. Ee, hangisinin hangi zamanlarda geldiğini şu an hatırlamıyorum. O yüzden e, karışık yani göstereceğim, en azından size bir fikir oluşsun. Hangi kutularda ne içerikler var gelmiş falan diye. İlk olarak şöyle bir kutum var. Ee, şöyle Elidor'un e, saç bakım kremi gelmiş. Daha sonradan şöyle içinden bir tane Fairy Plus bulaşık makinesi, e, içinde üç tane tablet çıkıyor. Şöyle şu yanlara koyayım. Daha sonradan e, Sensodyne'in Promine diş e, onarım diş macunu göndermişler. Şöyle küçük e, kutuda. Ve Easy Fish Oil'ın şöyle bir e, ürününü göndermişler. Şöyle koyalım. Sonra Persil'in e, derinlemesine temizleme, e, grileştirme karşıtı şöyle bir e, numunelik deterjanından göndermişler. Sonra gene iki tane numune ürünüm var içinde. Krev'in bu e, nemlendirici e, numunesinden göndermişler. Bir de bu La Roche-Posay'ın e, nemlendirici kreminden göndermişler. Bir diğer denebunu kutumu açıyorum şu an. Değil. Hı. Gene aynı şekilde Fairy Platinum'un şöyle bulaşık tabletini göndermişler. Ve şöyle bir ürün daha var. Bu neymiş? İlaç ve vitamin kaşığı bebekler için. Herhalde kolay içilmesi için, verilmesi için. Çok tatlış. <laughs> Ve bir tane daha numunelik ürün, diş macunu. Parodontax'ın şöyle bir diş macunu. Ve bir tane daha aynısı. Sonra şöyle iki tane e, Hematol Baby. Bakayım, aynen. Bir tanesi Hematol bebekler için krem. Bir tanesi de normal e, yetişkinlerin kullandığı cilt bakım kremi. El ve yüz için kullanılan.
Sonra şöyle gene Easy Fish Oil'ın böyle bir ürünü göndermişler. Ve S M O Opti Pro'nun bir ve üç yaş devam sütü mamasından göndermişler. Hızlı hızlı geçiyorum. Çok uzun olsun istemiyorum video arkadaşlar. Diğer bir denebunu kutuma geçiyorum. Ee, Dove'un orijinal deodorantından yollamışlar. Böyle büyük ürünler çıkınca gerçekten çok güzel oluyor. Ve gene aynı şekilde mama göndermişler. Genelde hemen hemen aynı falan oluyor içerikler. Profilinize uygun bir şekilde tanımlandığı için size hangisi uygun çıkıyorsa onu yolluyorlar. Aynı şekilde Kreav'ın şöyle numunelik kremi ve gene <laughs> Parodontax diş macunu göndermişler. Bakayım daha bir şey var mı? Daha bir şey yok arkadaşlar. Ha, bir tane daha denebunu kutum var. <laughs> Onu da açıyorum. Bayağı bir biriktirdim sizin için. Onu da göstereyim. Hı. Ay. Şöyle e, Unibaby'nin on iki artı ay ilk adım yazıyor. Islak mendilinden göndermişler. Ve <laughs> neymiş bu? V-Baby e, klasik P P biberon. Şöyle biberon yollamışlar. Bu cam mı acaba, plastik mi? Tam anlayamadım. Ona bakarım ben. Şöyle La Roche-Posay'ın şöyle bir e, neymiş bu? Krem galiba bu. Aynen. Bu sefer <laughs> bir tık şöyle kaç cc'likmiş bu? on beş milimlik kremini göndermişler. Nemlendirici. Oy. Ve şöyle Peros'un yeni çıktı bu, biliyorsunuz bir sürü çeşidi var. Ee, Doğanın hediyeleri bal ve pamuk çiçeği sabununu göndermişler. Bakayım daha başka bir şey var mı içinde? Bunlar kağıt falan fistan. Daha da başka bir şey içinde yok. Evet, denebunu kutuları bu şekilde. Şimdi diğer ürünlerime geçiyorum. Dermacol'den şöyle bir kutu geldi. Dermacol Makeup. Ee, görmüşsünüz bu e, fondöteniyle meşhur olan bir e, marka. E, dövme kapatan bir fondöteni var. Onu göstereceğim size. Birkaç tane ürün göndermişler. Şöyle fondöteninden göndermişler. Şöyle göstereyim. Bana bir tık koyu gelse de e, bronzlaştığım zaman kullanabileceğim bir fondöten arkadaşlar. Şöyle bir ambalajı var.
Daha sonrasında onun yanına ek ürün olarak şöyle bir Dermacol'ün Satin Makeup Base e, makyaj bazından göndermişler. Ondan sonra şöyle bir e, ruju var. Çift taraflı. E, on altı saat kalıcı bir rujmuş. Bir tarafı parlatıcı. Şöyle iki dakika göstereyim. Bir tarafı parlatıcı. Şöyle diğer kısmı ise ruj. Gerçekten yani kullanışlı. İki çift taraflı olması güzel. on altı saat uzun süre kalıcılık vaat ediyormuş. Ve bir diğer Dermacol ürünüm ise şöyle bir allık, çift taraflı allık göndermişler arkadaşlar. Bir diğer ürünüm şöyle Siberian Valles sanırım. <laughs> Yanlış okumadıysam eğer, bu herhalde Rus mu, Alman markası mı bilmiyorum tam olarak. Siberian Wellness markası ee, bana şöyle üç tane ürünler gönderdi arkadaşlar. Bu arada bu network bir e, marka. E, bana Ekin Dağ e, isimli e, hanımefendi gönderdi. E, buradan kendisine çok da teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten e, ilk defa deneyeceğim ürünler. E, merakla deneyeceğim. Şu hangisiydi? Şu sanırım e, Hydropolic Cleansing Oil. Bu e, muhtemelen makyaj temizleme yağı. E, hani su olarak değil de yağ olarak. Hani zorlu lekeler, ay zorlu leke diyorum, zorlu makyaj kalıntılarının çıkmasında hani yağ falan kullanırız, daha etkili olur. O sanırım bu. Bu da Ice Touch Instant Lift Mask. Bu da maske. Bu da neymiş? Neymiş kız bu? <laughs> Face Cleansing Gel. Bu da e, temizleme jeliymiş. Bir an önce deneyeceğim. Louis Bien markasından bir ürün geldi. Ona da hemen bakalım. E, Blue Hair Care Serum. Mavi saç bakım serumuymuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ay. Şöyle bildiğiniz şöyle bir serum. Saç bakım serumu. Bu da denenecek. İnşallah saçlara iyi geliyordur diye düşünüyorum. <laughs> Ee, Asya Hair Color. Ee, bunu bana Safari Kozmetik göndermişler arkadaşlar. Bu bir saç boyası, siyah renk. Ee, bunu da deneyeceğim. Ee, ve bunun içinde bu arada iki tane tüp var. Trendyol'dan da baktım. Gerçekten indirime girdiği zaman bayağı uygun. Yani yirmi iki doksan falan fiyatı. Gelen iki tane şöyle göz çevresi kremim var. Bir tanesi e, morluk karşıtı. Şöyle göstereyim. Gece gündüz olması gerekiyor. Aynen şöyle. Gece gündüz Kremleri şöyle göstereyim. Şu gece, şu gündüz. E, vadi e, morlukları ve şişkinliği azaltıyormuş. Kapatabilsem <laughs> güzel olacak. <laughs> Ve bir diğeri ise şöyle, bu da lifting etkili bir krem. Bu da gece gündüz çift taraflı bir krem arkadaşlar. Şurası gece, şurası gündüz için lifting etkili. Ve bunu gözünüzün üst kapağına sürüyorsunuz. Lifting etkisi. Şunu da gözünüzün alt kısmına sürüyormuşsunuz. Bunlar da denenecek. Bakalım düzenli kullanımda işe yarıyor mu? E, Nature Pro yoğun nemlendiren e, aynı sefa e, ölmez çiçeği özlü duş jeli. Bunu da deneyeceğim. Kokusu nasıl acaba? Daha açmamışım. Kokusu da güzeldir diye <laughs> umut ediyorum. Ve tüm ciltler için uygunmuş bu arada. Ve son olarak e, Avon'un e, Attraction Game parfümü. Bunun e, kız olanından göndermişler. Erkek olanı da mevcut. Hani bu ikili set halinde satılıyor. <clears throat> Şöyle ambalajı böyle. Bunu on dört Şubat'ta bir tane göndermişlerdi. Böyle kırmızı bir ambalaj. O da Attraction'dı. E, o da gayet güzeldi. Aynı ambalajı bu şekildeydi. Avon'un yeni çıkan e, Legend, Legendary <laughs> Legends <laughs> İngilizce pert. Legendary, aynen Legendary Legends diye bir maskarası. İnşallah okumuşumdur. Okuyamadıysam da linçlemeyin. Neyse. Şöyle bir maskarası arkadaşlar. Açalım bakalım. Bunu da çok övüyorlardı. Şöyle ince bir fırça arkadaşlar. Güzeldir inşallah diye düşünüyorum. Avon'un True e, isimli şöyle bir e, şeyi kapatıcısı göndermişler. Biraz bana açık renk gibi geldi ama bilemedim. Olur herhalde. Genelde ambalajlarda daha açık duruyor. Gözle daha uyumlu olabiliyor bazen. Ve son olarak bunu e, ikinci kez alıyorum bu arada bu ürünü. İkinci kez göndermişler yani. Anlayamadım. <laughs> Şöyle bir e, Garnier'in bu meşhur e, C vitamin serumu. Bunu da duyman, duymayanınız kalmamıştır diye düşünüyorum. Şöyle bir serum göndermişler. Evet, benim markadan gelenler bakayım. Evet, ürünlerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Çünkü ben açarken gerçekten keyif alıyorum. Ee, diyeceklerim bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler.